Merhaba arkadaşlar. Bugün Zooba oynayacağız. Zooba çok iyi bir oyun arkadaşlar. Bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Onun için başlıyoruz Zooba'ya.
Mete puanlayacak mısın?
Bir hayvan oyunu.
Ve arkadaşlar bir hayvan oyunu gitti takatalım. Gizlice hayvanlar var. Bu hayvanları kutulardan çıkartıyoruz. Bugün arkadaşımızla oynayacağız. Arkadaşlar biz birkaç karakter çıkarttık.
Biz birkaç karakter çıkardık.
Eskiden biz bu oyunu oynuyorduk ama artık oyunu oynamıyorduk.
Oynamıyorduk. Ama sonra bırakmıştık ama geri açtık.
Sonra
Ve biraz eğlenmeye başladık.
ve artık yeni bir hesabımız var. Biz bu oyunu çok proyuz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar size garip bir şey gösterebilir miyim?
Hayır hayır hayır. Tamam. Arkadaşlar ve şimdi arkadaşlar arkadaşıma katılacağım ben. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hemen gösteriyoruz. Tamam arkadaşlar şimdi katılıyoruz. Şimdi arkadaşıma katılıyorum. Daha yeni başladığımız için klan açamadık şu anda.
Ama biraz kasıp açacağız, emin olun.
Aynen. Siz de bizim klana katılabilirsiniz tabi istiyorsanız.
Hı-hı.
Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ilk maçımıza gireceğiz.
Tabii sizinle daha önceden birkaç maç attık biz. Bazı karakterler çıkardık.
Yani arkadaşlar attık yani ilk maçımızda. Şimdi başlıyoruz. İkimiz de Bruce alacağız. Taktiği biliyoruz Bruce alma taktiği. O yüzden ikimiz de Bruce alacağız arkadaşlar ama
Bekleyin ben de geleyim.
Yoksa ben Power mı alsam ya?
arkadaşımız klanı değiştirdi.
Mete nasıl ekranı yansıtıyorsun?
Bir arkadaşımız da alacakmış arkadaşlar. Belki alacakmış. Bilmiyorum.
Belki.
Tamam arkadaşlar bir arkadaşımız daha gelecekmiş. O yüzden sizi birazcık beklettik. Özür dilerim.
Evet.
Arkadaşlar birazcık beklemenizi dilerim. Çok özür dilerim.
Evet gerçekten. Arkadaşımızın girmesiyle sorun yaşıyoruz çünkü kod yazmak gerekiyor da.
Arkadaşlar direkt klan kurmadığımız için direkt katılamıyoruz. O yüzden kod bilmemiz lazım.
Mete bir de arkadaşlar bu arada oyunun adı Zooba. Play Store ya da Apple Store'dan ücretsiz şekilde indirebilirsiniz.
Evet. Ve eğlenceli bir oyun. Brawl Stars'ın diğer bir oyunu.
Aynen. Hayır, sus musun diğer oyun. Sus musun bilenler vardır aranızdan, öyle yapayım.
Evet arkadaşlar ele giriyoruz şimdi.
Suspicions'ın aynı yapımcısı.
Ve arkadaşlar ilk sonunda ele giriyoruz. İzleyin bunu. Çünkü arkadaşlar çok iyiyiz burada oyunda.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bekleyin, yerinde kalın.
Lan.
Başlıyoruz sayın seyirciler.
Affedersiniz bir AFK aldım.
Arkadaşlarımızın seslerini de duyun.
<clears throat> Bomba var, gelin alın.
Burada mızrak var. Alın. Alın.
Arkadaşlar bizim maçlarımız eğlenceli, izleyin bu arada.
Evet.
Bak şu koalaya benzeyen kişi arkadaşımız.
Aa, altın ok var.
Şimdi benim altı ihtiyacım yok.
Bakın bu karakter zebra olan kişi benim.
Arkadaşlar oyun amacını şimdi ben anlatayım. Mesela şuradaki korumaları öldürmeye çalışıyorum. Hadi gel bu arada koruma, burada koruma var.
Tabii.
Buradaki şeyleri alıp korumaları alıp can kitleri çıkıyor ve biz burada arkadaşlar şurada görmüşsünüz.
Silahları da çıkabilir.
Evet 28 şey çıkıyor, gördünüz mü?
Adam ölmüş bizlerimizden.
28 bir sayı. Orada kaç kişi öldüğünü ve şurada eğer ki bu sırada ölürsem, şu anda ölürsem 5 kupa kaybedecekmiş. Öyle yazıyor. Anladınız mı? Arkadaşlar.
Ve yukarıda yıldızların her yükseldiği zaman o zaman daha fazla kupa
Daha fazla kupa alıyoruz.
<clears throat> Oğlum şu adamı öldürecek mi?
artıyorsun.
Ve arkadaşlar şimdi ben adamı öldürüyorum. Ve amacımız maçı yenmek ve bazen de takımlı modlar
Mert adam geliyor.
1 vs 1 modlar var.
Evet.
Bayağı mod var yani 2'ye 2 mod var.
Evet.
Bazen de 3'e 3 mod geliyor.
Evet, değişiyor.
Aslında biz 3'e 3 mod atardık ama arkadaşlar tabii 2'ye 2 mod olduğu için şu anda, ama bir saat sonra 3'e 3 olacak arkadaşlar.
Hadi be, Larry'e tam ok atmıştım, vuramadım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda Lady'yi öldürmeye çalışıyoruz. Çok heyecanlı maç.
Larry de çok hızlıydı ama
Yes! İndirdik Larry'i.
Ve arkadaşlar öldürdük adamı.
yani
Şu an onun enerjisini almaya
şuradaki
Şu an
çalışıyoruz.
Girafe'ı öldürmeye çalışalım.
19 kişi kaldı arkadaşlar.
Ah be.
Ve arkadaşlar arkadaşımız öldü. Ama tabii ki yargı dağıttık. Onları öldürdük. Derken adam geldi. Herkesi kurtarıyor.
Ölümsüz oldu.
Bak gelin. Arkadaşlar arkadaşlarımız falan öldü. Şu anda çok kötü ilerliyoruz arkadaşlar.
O yüzden bilmiyorum ben yardım edebilir miyim diye.
Öleceğiz.
Ah be.
Arkadaşlar ben öldüm şu anda. Onlar bizi yeniyor.
Bir tek Nix kaldı, sen misin ama? O sen misin Nix?
Yok Kemal, o Kemal.
Mert!
Arkadaşlar sadece arkadaşımız kaldı. O da Nix. Acaba kurtarabilecek mi?
Hadi be, yanlışlıkla arkaya kaçacakken kaçırdım.
Hayır. Ve arkadaşlar bütün arkadaşımız öldü. Çıkıyoruz.
Evet.
Bir el daha atalım.
Acaba biz
Arkadaşlar bir el daha atacağız.
Birkaç el daha atalım.
Bruce taktiği mi yapsak onu düşünüyoruz.
Arkadaşlar şimdi biz Bruce taktiği yapacağız. Hepimiz Bruce aldık mı? Bir yerde pusup sonra
Adamları dağıtıyoruz, yargı dağıtıyoruz.
aynen hocam. Şimdi hazır veriyoruz arkadaşlar. Hazır versin arkadaşlar. Arkadaşlar biz proyuz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biraz kaçmamız lazım çünkü tam full dibimizde adamlar var.
Aha! Altın bomba var, altın bomba var.
Ben bu arada adamları öldürüyorum artık. Gelin gelin gelin. Öldürüyorum adamları.
Aa, gelin artık.
Geliyorum, beni bekleyin.
Şimdi buradan da ne yapacağız?
Arkadaşlar adamların silahı yok, o yüzden onları dövüyoruz şu anda.
Benim altın bombam oldu.
Ya ben de onu alacaktım. Ama adamların yanına geldiğim için alamadım. Pardon.
Şuradaki bir şey, bir Nix prensesi kovalıyorduk ama
O çok kötü oynuyor bu arada.
Arkadaşlar şuradaki adamları öldürmeye çalışıyoruz şu anda.
prenses zaten mal gibi.
Burada biz Burcu olduğumuz için çok güçlüyüz.
Aha!
Şu an onları öldürmeye çalışıyoruz.
Evet, Bruce hatırlatalım, Bruce en yüksek sayıda canı olan karakter, unutmayın.
Mete!
Evet arkadaşlar
Ama çok da yavaş.
evet, o yüzden sıkıntı var. İnsanları mesela yetişemiyor.
Evet yani mesela Nix'ten iyi yakalayamazsınız. O yüzden emin olun.
Evet, mesela Leri onları yakalayamazsınız ama belki yanınıza
Mete!
Larry mesela bizden hızlı ve görünmez olma gücü var.
gelebilirler.
Bizim ise böyle vurma gücümüz var.
Mete şurada da adam var, bekleyin.
Doğru. Ve arkadaşlar işte bizim Bruce'umuzun kötü haberliği ise çok yavaş koşuyoruz. Ki ben onu öldüreceğim şimdi. Sen oradan sıkıştır. Ve arkadaşlar adamı öldürdük. Yavaş olsak bile arkadaşlar bazı özel güçler var. Çimden çıkınca mesela ben özel güç arkadaşıma da çıkmış galiba.
Evet. Biz de böyle
Çimden çıkınca ilerleyince hızlanıyorsun.
şöyle bir anda hızlanıyoruz.
Arkadaşlar bizim adam ölmüş, onu kurtarmaya gideceğim.
Evet gördüğünüz gibi. Şimdi bizim arkadaşımız ölmüş, onu kurtarmaya gidiyoruz.
Yani değil, tanımadığımız biri ama takım arkadaşım.
Yani tanımadığımız birisi, takım arkadaşımız.
Evet yani bir anda bot olarak, bot da olabilir.
Aa öldü.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Şimdi almaya çalışıyoruz. Çok arkadaşlar öleceğiz galiba.
Herhalde ama belki yenebiliriz de.
Mert. Aa, iki kişi öldürdük, gelin.
Ha burada bekleyelim bir gelin.
Kelle çıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda bunları öldürdük. Bruce olduğumuz için direkt az canları öldürdük gördüğünüz gibi. Şimdi buradakilerin şeylerin eşyalarını almak için bekliyoruz. Ve efsane bu. Mert bir dakika, Mert çık, Mert çık, Mert çık. Ha, biraz daha.
Şu anne.
Onlar da ders yapacak, o teyzeleri yapacak. Güzel. Mertoş.
Tamam.
Hayatım.
Hadi oğlum. Mete söylesene. 6 kişi kaldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yeniyoruz.
Bir takım daha yenerseniz yeniliyoruz.
Ve arkadaşlar arkadaşımızda bakın oyunun en iyi silahı var gördüğünüz üzere.
Çok kalmayacaksın, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam mı oğlum?
Tamam.
Birazdan geleceksin, tamam mı?
Tamam, çağrına gelirim tamam mı?
Yanımdasın.
Ama çok çok çabuk da gelmem yok.
Tamam arkadaşlar.
Çok çok çabuk gelmeyeceğim.
Arkadaşlar şu anda bizim dışımızda bir kişi kaldı sadece.
Evet.
6 kişi kaldı diyor ama arkadaşlar bizim takım 5 kişi ve bizim takımdan
Beşlik mola açtığımız için
Hayır bir, ama bir kişi öldü.
ama arkadaşlar bizden bir kişi öldü, 2 kişi kalmış daha doğrusu. O adamlar orada ama hepsi takım.
şimdi bir kişi kaldı işte.
Evet şimdi bir kişi kaldı ve ala öldüremedik.
O kunduzu öldürürsek o zaman yeneriz de. Bir de söyleyeyim, o kunduzun ismi Betsy.
Ve arkadaşlar kunduz alevde öldü arkadaşlar. Ve o kunduzun ismi gerçekten best arkadaşlar.
Evet.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Mert ismini de verin.
Hadi devam.
Ve arkadaşlar altın kasa geldi bana.
Ondan kesin çıkacak bu arada.
Kesin çıkabilir arkadaşlar. O altın kasa %25 çıkma oranı.
Aç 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 direkt.
Arkadaşlar, o zaman videoyu kapatıyorum ben. Hay bay bay arkadaşlar.
Haydi.